Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere yirmi dokuz Ocak haftasında piyasada neler olduğundan ve beş Şubat haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST yüz endeksi yirmi dokuz Ocak haftasında sekiz bin dört yüz puan seviyesine başladı. Kritik seviyeleri geçen Borsa İstanbul sekiz bin beş yüz direnç seviyesini geçmeye çalışarak haftanın ilk işlem gününü sekiz bin dört yüz yetmiş iki seviyesinde kapattı. Salı gününe geçtiğimizde haftaya hızlı yükselişle başlayan endeksin banka tarafındaki alışların büyük sanayi hisselerindeki satışları karşılayamaması ile yatay kapanış kaydettiğini gördük. Hafta ortasında F O M C öncesi endeksin sakin bir gün geçirdiğini ve yatay kapanış gerçekleştirdiğini gözlemledik. Perşembe günü F E D kararı sonrasında Borsa İstanbul güçlü alımlarla seansa başladı. sekiz bin beş yüz direnci kıran endekste sanayi, gıda, holding hisseleri öncülüğünde genele yaygın alımlar görüldü. Haftanın son işlem gününe geçtiğimizde ise BIST yüz endeksinin havacılık, bilişim, otomotiv, beyaz eşya, sanayi, holding tarafındaki alışların petrokimya, banka, sigorta, parakende tarafındaki satışları kısmen karşılayarak yataya bağlı hafif pozitif olarak sekiz bin altı yüz altmış altı seviyesine haftayı kapattığını söyleyebiliriz. Seans kapanışı sonrası Merkez Bankası Başkan değişikliği gerçekleşti. Kısa zaman aralıklarıyla çok sayıda başkan değişikliği olumlu bir durum olmasa da göreve gelen kişinin P P K üyesi olması ve sıkı para politikasının istikrarlı şekilde devam edeceği ve taviz verilmeyeceğinin mesajlarının verilmesi asıl önemli olan konu olduğundan piyasada olumsuz bir etki yaratmasını beklemiyoruz. Yurt dışı tarafta haftanın son işlem gününde beklentilerin üzerinde gelen Ocak ayı tarım dışı istihdam verisine rağmen güçlü bilançolarla Amerika endeksleri haftayı pozitif kapatmayı başardı. Haftanın son işlem günü veri anlamında da dolu bir gündü. İşsizlik oranı geçtiğimiz aya paralel gelirken ortalama haftalık çalışma saatleri geçen aya göre yüzde sıfır nokta iki azaldı. Ortalama saatlik kazançlar ise geçen aya göre yüzde sıfır nokta üç arttı. Gelen veriler sonrasında Mart ayı faiz indirim beklentisi yüzde yirmi seviyelerine geriledi. Avrupa endeksleri ise genel olarak pozitif kapanış gerçekleştirdi. Dolar endeksi geçtiğimiz hafta ortası itibariyle hem F E D kararı hem de E C B enflasyon verisi sonrasında oldukça volatil fiyatlanıyor. Haftanın son işlem gününde beklentilerin üzerinde gelen tarım dışı istihdam verisiyle birlikte F E D faiz indirim beklentisinin ötelenmesiyle dolar endeksi haftayı yüzde sıfır nokta seksen yedi yukarıda yüz üç nokta yetmiş yedi seviyesine kapattı. E C B enflasyon verisiyle Euro'da görülen değer kazançları Cuma günü dolar karşısında kayıplarla sonuçlandı. Sadece Euro değil, Amerika tarafındaki verilerden Pound da nasibini aldı. Ayrıca Japon yeni de en çok değer kaybeden G on para birimlerinden oldu. Altın tarafında ise hafta boyunca güçlü bir seyir izleyen ons altın, Cuma günü gelen tarım dışı istihdam ve faiz indirim beklentilerinin ertelenmesiyle geriledi. Petrol tarafına da bakarsak jeopolitik gerginlikler sebebiyle hafta boyunca yükseliş gösterirken olumsuz haber akışının azalması ile fiyatlarda düşüş görüldü. Beklentilerin üzerinde gelen tarım dışı istihdam verisi ve faiz indirim beklentilerindeki düşüş A B D tahvilleri tarafında sert satışlara neden oldu. Kısa vadeli tahvillerden uzun vadeli tahvillere doğru satışlar azaldı. Satışlarla iki yıllık tahvil getirisi on altı baz puan, beş yıllık tahvil getirisi on yedi baz puan, on yıllık tahvil getirisi on dört nokta iki baz puan ve otuz yıllık tahvil getirisi on nokta iki baz puan arttı. Türkiye Euro tahvil getirilerinde de A B D tahvillerindeki satışlarla sert geri çekilmeler görüldü. beş yıllık risk primi C D S de sekiz baz puan gerileyerek üç yüz yirmi yedi seviyesine haftayı kapattı. beş Şubat haftasında yurt içi tarafta ekonomik takvimde pazartesi günü enflasyon verisi, çarşamba günü hazine dengesi ve cuma günü ise sanayi üretimini takip edeceğiz. Enflasyon verisi aylık yüzde altı nokta üç olan tahminimizin üzerinde aylık bazda yüzde altı nokta yedi açıklanırken yıllık yaklaşık yüzde altmış dört nokta dokuz açıklandı. Piyasa ve bizim tahminimizin hafif yukarısına gelen enflasyon verisi kısmen beklentilere paralel açıklandığı için gelen veri ile ilk etapta T L varlıklarda baskı görmedik. Ayrıca sekiz Şubat Perşembe günü Merkez Bankası'nın yayınlayacağı enflasyon raporu da önem arz edecek. Yurt dışı tarafta ise pazartesi günü hem Avrupa hem de Amerika tarafından gelecek olan P M I verilerini takip ederek haftaya başlamış olacağız. Hafta ortasında Amerika tarafında ticaret dengesi verisini takip edeceğiz. Perşembe gününe geçtiğimizde Avrupa Merkez Bankası E C B'nin aylık raporu ve Amerika tarafından gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları bu haftanın önemli verileri arasında yerini alıyor. Haftalık yabancı oranları değişim tablosuna baktığımızda en çok artanlarda liste başında Türk Telekom, Çates Elektrik, Şeker Finansal Kiralama sıralanırken en çok azalanlarda ise Global Menkul Değerler, Dofer Yapı ve Tuğçelik Alüminyum ve Metal gözümüze çarpıyor. Yabancı oranı on gündür artan hisselere baktığımızda Hedef Girişim Sermayesi, Nurol G Y O sıralanırken yabancı oranı dokuz gündür artan hisselere baktığımızda Silverline ve T G S dış ticaret şirketlerini sıralayabiliriz. Yabancı oranı on gündür azalan hisselere bakarsak Derimod hissesini söylerken yabancı oranı altı gündür azalan hisselere bakarsak Avrasya Petrol hissesini söyleyebiliriz. Haftalık S P K bültenine geçersek Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri A Ş'nin on üç milyonluk pay satışı otuz beş liradan ve Bol Şeker A Ş'nin otuz milyonluk pay satışı yirmi altı nokta elli dört liradan satışa sunulması onaylandı. Ayrıca Tuğçelik Alüminyum ve Metal Mamulleri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yüz elli milyon liralık ve Pampet Petrol Taşımacılık Sanayi ve Ticaret A Ş'nin ise otuz dört milyon liralık iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımının onaylandığı açıklandı. Son olarak beş Şubat haftasına sermaye artırımı yapması beklenen şirketlerden yedi Şubat tarihinde Bak Ambalaj Sanayi Ticaret ve A Ş'nin yüzde yüz oranında ve sekiz Şubat tarihinde Tuğçelik Alüminyum ve Metal Mamulleri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yüzde beş yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı yapması bekleniyor. Ayrıca beş Şubat tarihinde Sabancı Holding'in Eksa Export Sanayi Mamulleri Satış ve Araştırma A Ş'yi devralma suretiyle birleşme işlemi gerçekleştirmesi bekleniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.